Merhabalar. Yeni bir gün bu vlog bundan devam edelim istedim. Hastanedeyim. Şu an yukarıya gideceğim. Hasta bakacağım. Çünkü Konskey'de bir tane hasta var. İshal ve kusma olan bir hasta. Bakmam lazım. Onun için bir bakalım ne var bu hastada. Bugün hastaneye getirdim size. <laughs> Gidelim bakalım. Ama tabii ki de maske almam gerekiyor. Yanımda maske taşıyacağım. Çünkü ben hastaları muayene ederken mutlaka maskemi takmaya özen gösteririm. Maske alacağım, bir de eldiven alacağım. Yanımda dursun. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, yukarıya gittim, hastaya baktım. Birkaç tetkik istedim hastadan ve birkaç da tedavi önerinde bulundum. Onları uygulayacaklar hastaya. Ve şimdi geldiğimde birkaç hasta da vardı. Poliklinikteyim bu arada. Hastalara baktım. Şimdi öğlen arası. Onun için yemek yiyeceğim. Genelde yemekleri evden getiriyorum. Bugün ne yiyeceğim bakalım. Birkaç şeyleri var. Yemeklerim burada. <laughs> Ondan sonra bunda karpuz var. Karpuz da yiyor olacağım. Bugünlük böyle. Biraz çok yoğun demeyelim de biraz hareketlilik var daha doğrusu. Şöyle bir bundan bir fotomuz olsun. Hatta kapak fotoğraf yapalım. Tamam. Yemek yiyeceğim. Bugün yemek yiyeceğim. Öncelikle bu karpuz. Karpuz çok severim. Karpuz var bunda. Bir de diğerinde salata var. Fasulye var. Fasulye <laughs> çok severim. Onun bir de pilav. Onları yiyeceğim. Suyum da var tabii ki de. İhmal etmeyin arkadaşlar, su içmeyi. Tamam. Şimdi yemeklerimi yiyeceğim. Sonra yine müsait olursam vlog çekmeye devam ederiz.
Merhabalar.
Merhabalar. Yeni bir video ile her gün video atıyoruz biliyorsunuz. Onun için her gün bir video.
Evet. Sağdan gidelim. Farklı bir yerdeyiz şimdi, değil mi? Böyle ormanlık alan.
Ormanlık alan.
Bunu da ilk defa görecek. Bir sağda.
Gittiğimiz yol sağda mı dönüyoruz? O zaman bence arka kamera açmam lazım.
Evet. Gösterelim mi? Evet. Çok güzel çünkü.
Evet. Daha güzel olur. Evet. Biz de böyle.
Evet. Bugün böyleyiz.
Şimdi böyle. Ta orman alanı.
Güzel bir yer burası ya böyle.
Evet. Yürüyüş güzel.
Kışın da güzel. Yazın da güzel.
Kışın çok soğuk oluyor biraz ama
Burası sanki böyle kayak merkezi gibi oluyor kışın, biliyor musun? Ağaçlardan güneş de gelmediği için erimiyor kar. Çok yoğun oluyor.
işte ondan soğukluğu düşünemiyorum.
Hı hı. İşte şuralar falan güzel değil mi?
Evet. Bu da hem yeşil, bu da tam tersi yani nasıl oluyorsa artık. Çim, kuşlar her tarafta. Çok güzel bence ya.
Beğendin mi?
Hı.
Sen şaşırdın buraya gelmemene. Hiç yürümedik mi seninle burada?
Ama bu tarafta pek işimiz olmadı.
Hep şöyle geçtik gittik değil mi? Evet.
Evet, ondan bu taraflara yürümemiz mümkün olmadı.
Aslında aletler de senlik burada. Farklı farklı yerler var. Bir burada bir orada var spor aletleri mesela.
Buraya hiç gelmedik işte.
Hı.
Spor aletleri iyi esiyor ama.
Tutayım ben seni göstereyim ben şöyle. Güzellik görsün YouTube alemi.
Yürüyüşüyor. Burası bisiklet mi?
Gözüküyor musun bakayım? Evet. Gözüküyor. Burası koşu yolu.
Ve koşuyorum.
Sağ taraf.
Neyse kimse yok da bundan yürüyelim.
Evet, buradan yürüyelim. Bunun ismini biliyor musun?
Neyi?
Şu yürüdüğümüz şeyin ismi.
Bu yol mu? Yok.
Buna tartar pist deniyor.
Tamam.
İleride birazdan gösterelim.
<laughs> Ne Bafix mi? Bafix nerede ki?
Ya şu yani böyle karın kası için var ya şuradaki alet.
Hangisi aşkım bu?
Şu barfix değil de.
Göster baksana.
Hadi bakalım.
Hangisi bana göster.
Ya İlle şov mu yapacaksın?
Şu mu?
Evet.
Ha. Şimdi hazır mısın?
Evet. Dur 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 hop. Hop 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 hop.
Arkadaşlar biraz şov yapacağım. Hazır mısınız? <laughs>
Evet. İlkokul gösterisine hazır olun. Oo, bravo.
Tamam.
Evet bakalım. Enerji tavan. Yeşillik gördü bu kız, dayanamıyor böyle. Mutlu oluyor.
Saçım nasıl olmuş bu arada? Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum.
Evet şöyle bir.
Bir şeyler söyleyin. Ne düşünüyorsunuz? Böyle saç.
Dön bakalım şöyle.
Şöyle.
Vay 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 vay. Her halin güzel, her halin. Şöyle şurası da tenis kortuna gidiyor.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Düz devam. Hep her zamanki yola çıkacağız. Güzel ama değil mi? Bak buraya sandalye falan atılır ya. Mat getirilir.
Yes sir. Aynen öyle. Şimdi
Evet.
yolu da baya baya güzel.
Hı hı.
Şu an yine tekrar <laughs> AVM'ye gidiyoruz.
Evet.
Alacaklarımız var yine. Hep alışverişlerimiz oluyor.
Ufak bir işimiz var. Bitmeyen şeylerimiz var.
Alışverişlerimiz oluyor.
Bizim İşte benim remote ofisim de hazır burada değil mi onu şöyle?
Sürekli. Yes, aynen. O zaman gidelim bence. Bu da konuşmayalım.
Tamam bakalım. Şurası da şöyle güzel bir kafe. Çay kahve için değil mi?
Güzelmiş ya. Hiç buraya gelmiyor.
Saçın çok güzel. Bir bakış at bakayım. Vay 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 vay.
Şöyle.
Çok güzelsin.
Teşekkürler.
Haydi bakalım.
AVM'ye geldik. Daha gidecek miyiz?
Şurası solda.
Ha, tam burada mı? Hı, tamam.
Hı hı. Ne güzel kahve koktu ya. Bu da beni dayanamadığım bir koku ya.
Evet. Nereden?
Bayılıyorum. Kahve dünyasında.
Nereden geliyor? Ha, tamam.
Kahve ister misin? Alayım mı?
Yok ya. Aa. Kahve çarpıntı yapabiliyor bana. Özellikle aç olduğum zamanlar, biraz aç olduğum için no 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 coffee. Burada ne vardı?
Nerede?
Şu boş ya.
Şey ya. Çocuk mu? Yok o çocuk orası.
Şu kapalı ya. Ne vardı ki?
Düşünüyorum.
Neyse şimdi geldik arkadaşlar.
Edemedim.
Biraz gösterelim şöyle. Girdik, istediğimiz şeyi bulamadığımız için hemen çıktık. Artık gidelim bence. Fazla dayanamayacağım burada. Çok havasız çünkü.
Çıktım.
Rengim çok açıldı ya.
Kime?
Allah Allah benim. Sen yanıma gelsene.
Arkamda bir yanda durma.
Bak. En beyaz benim ya.
Ben niye? Beni göstermezsen sevinirim. Benim kendim hoşuma gitmiyor.
Böyle bir şey.
Şimdi.
Aha, katılıyor musunuz arkadaşlar?
Bugün fazla mor lahaneymiş bir suratım var. Bir tencere.
<laughs> Ya bilemedim. Ne desem ki? Şaka yapıyorsun ya, değil mi?
Hayır. Gidince görürsün.
Telefon çaldı.
Alo. Şimdi.